Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videodan selamlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir taktik yapıyoruz. Ama bu sefer Barley çıkarmakla kalmayacağız. Ne çıkartacağız o zaman? Ya sen de. Bilmiyorum arkadaşlar. Artık hangisi çıkarsa. Zaten arkadaşlar ben süper enderleri bitirdim sayılır. Bir Rico kaldı. O, o da yani belki çıkabilir. Ya da arkadaşlar. Burada arkadaşlar zaten beş bin kupa olmuştum. Mega kutu var. Ben de arkadaşlar bunu sizde taktik yaparak açacağım. Ücretsiz kutu açmayacağım arkadaşlar bu sefer. Şey açacağım arkadaşlar. Büyük kutu açacağım. Hemen arkadaşlar istiyorsanız taktiğimizi açalım. Buradan arkadaşlar bu yeni gelen arkadaşlar karakter Gale'yi alıyorsunuz. Deneye tıklayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar deneye eğitim mağarasına geldik. Bu robottan arkadaşlar hemen üç üç ulti doldurup buradaki robotlara bakacaksınız. Hemen arkadaşlar şöyle üçüncü ultiyi de dolduralım. Bu arada arkadaşlar karakter efsane. Evet arkadaşlar bunu hemen yaptıktan sonra çıkışa tıklayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim de yirmi tane karakterim var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar taktiğimizi yaptık. Buradan arkadaşlar ben mega kutu açacağım. Öbür kutularda oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben mega kutudan belki çıkarılır. Onu deneyeceğim. Bu şöyle arkadaşlar bir beş dakika. Evet arkadaşlar açıyorum. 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 Açtım. Geldi arkadaşlar mega kutu. Altı yazarsa karakter. <laughs> Arkadaşlar karakter çıkmadı. Ama arkadaşlar yemin ediyorum ben video çekme, çekmediğim zamanlar karakter çıkmıyor. Daha demin arkadaşlar şu yirmide mega kutuyu aldım. Video çekmedim arkadaşlar. Ve bana şey çıktı arkadaşlar. Ardından arkadaşlar karlı çıkarttım. Şimdi açıyorum, bir şey çıkmıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Anlamadım ama belki sizde çıkabilir. Bana arkadaşlar şimdi çıkmadı. Acaba neden? Neden çıkmadı? Size çıkacak. Bana çıkmadı arkadaşlar, size çıkacak.
Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir maç atalım. Öyle video çok kısa oldu. Ama arkadaşlar internet yavaş. Bir dakika arkadaşlar, ben şu interneti bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, internet açıldı, öldüm. Böyle bir şey olamaz. Öldüm. Ama bir kupa aldım. Eksi almadım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Arkadaşlar bende olmadı ama sizde olabilir. Mutlaka deneyin olmuyor diye. Hiç böyle yapmayın arkadaşlar. Ben bu taktiğin aynısını videoda değildim arkadaşlar. Kayıtta değildim, denedim. Piper çıktı bana. Belki arkadaşlar size de çıkabilir. Mutlaka denemeyi unutmayın. Kanalıma da abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.